Hepinize merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar yepyeni bir yeni bir videoyla karşınızdayız. Her dakika şaşırıyorum. Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Böyle bir kere video atmışım, hatırlıyor musunuz? Şöyle diyeyim. Maske videosu atmıştım hatırlıyorsanız. Şimdi maskeyi attım. Tamam attım. Maskeyi gösterdik, attık, şu kullanılır, bu daha iyi falan gösterdik, nasıl takılır gibi. Ama maske nasıl yapılıyor hiç biliyor muydunuz? Maske gördüğünüz gibi arkadaşlar malzemeleri anlatıyorum. 2 adet ıslak mendil. 3 adet de olabilir sizin için. Ya 2 ya 3. Bence 2 iyi ya. 2 ya da 3 en iyisi bence. Ben 2 olarak kullanacağım. 2 adet maske yapın daha iyisi için. 2 adet maske arkadaşlar. 2 adet lastik. 1 adet zımbamız var. Bir dakika, zımbanın içi dolu mu diye bakacağım. Dolu, yeter mi ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir adet ıslak mendilimizi alıyoruz. Full açıyoruz. Bildiğimiz normal açıyoruz. Masanın üstüne koyuyoruz. Açıyorsunuz, koyuyorsunuz. Ve bunu da açıyorsunuz. Açtık. Üstüne çok güzel bir şey gelecek bir şey tam olarak güzelce ayarlıyorsunuz. Tam gelecek. Ayarlayayım ben. Üst üste koyuyorsunuz bildiğiniz. Yan koyuyorsunuz bu arada. Dik değil. Şöyle. Böyle koyuyorsunuz. Böyle, böyle koymayın. Bu arada söyleyeyim bunu da. Islak mendiller dikdörtgen gibi. Koyamadım ya. Heh, koydum. Şimdi ben size şöyle alayım göstereyim. Islak mendilimiz bu şekil. Biraz açayım şurayı. Biraz küçük geldi burada biraz.
Ya Sercan çok salak oldu ya. Anlamıyor.
Açayım biraz şöyle.
Anlamıyor.
Güzel bir şekilde bu şekilde alıyoruz. Yatay bir şekilde. Bu şekilde göstereyim ben size. Bir adet çok güzel bir parmaklık kadar. Şu şekilde katlıyorsun. Bakın gösteriyorum. Bir tane katlıyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Çeviriyorsunuz bu şekil. Bir tane daha üstüne doğru. Bakın. Çevirdim, katlıyorum. Tuttum. Bu şekilde bir tane daha çevirerek katlıyorum. Ondan sonra yine aynı yerimize geliyoruz. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Mis gibi şöyle yapıyoruz. Bu şekil. Bir tane daha atıyorum. Çeviriyorum. Hop atıyorum. Sonra çok az bir şey daha kaldı. Ve atıyorum. Aynen bu şekilde olacak. Ben şöyle düzleyeyim biraz.
Şimdi bir tane lastik alıyoruz. Lastiğin içini açıyoruz. Lastiğin bir tanesini şu şekilde alıyoruz. İyi bakın. İçine sokuyorum. Bu şekilde olacak. Bakın. Bu şekilde bakın. Bir gıdımcık. Çok katlamıyoruz. Ağzımıza gelsin iyice. Bir gıdımcık. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi orayı zımbalıyoruz. Zımba gelsin.
Aa, bu da çiziyor. Aa, Nisa'ya
2-3 kere zımbalayacağım ben. 2-3 kere zımbaladım ki daha iyice tutsun diye, ben yine güvenemiyorum. Zımbaya güvenemiyorum ben. Bence 2-3 kere ben zımbalayayım. Böyle tutarsa tutarsa bir çıkar, o vurur öyle suratınıza. İkisini diğerinde aynı şekilde yapıyoruz. Gösteriyorum. Bakın. Yatay bir şekilde katlayın. Yani katlarken dik bir şekilde katlarsan ağzınıza bu kadar gelir. Böyle olur. Yani ağzınıza sığmaz diyeyim ya. Şöyle yapıyoruz yine. Bu şekil zımbalıyoruz.
Sen konuşma. Şifresi konuşma. Senin konuşma hakkın yok. Kapa gaganı. Gaga bana karşı.
Kaç defa yapıyorum. Daha iyi olsun. Sağlam. Çok güzel. Görüntü bu şekilde.
Ben de 30 yaşındakilere bakacağım bundan sonra.
Açıyorum ağzını iyice.
Güle güle.
Bu aslında ücretsiz artık maske satılıyor da gelmeyenler için. Mesela herkes öyle mesaj atamıyorlar değil mi?
Dur bakayım şuna. Neydi o? Anne ya, Sercan Yıldırım. Survivor Sercan kaç yaşında? Sercan Yıldırım. Babam da ya şu mesafeden bile duymuyor.
Olay bu. Bakın. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Şimdi.
90 doğumlu.
Açık değil mi maske? Şurasına bir demir gibi koyabilirsiniz. Ondan sonra katlayıp böyle katlayıp buraya zımbalayıp böyle de bunun için böyle yapabilirsiniz. Bunu sizin keyfinize kalmış bir şey. Oraya ne bileyim demir sokup mesela bütün maskelerde bunun için demir var değil mi? Bu şekil. Şuraya böyle küçük bir demir koyarsınız abi. Kapatırsınız. Zımbalarsınız ya da ne bileyim bantlar mısınız? Zımbalar mısınız? Zımbalarsınız buraları. Böyle kullanabilirsiniz. Ama bence böyle kullanın pratik hem. İlla burnunuza girmek zorunda değil. Ha bu arada bir saniye takayım. Ah, nefes alamadım.
Ben şimdi örnek verecektim. Ben 17 yaşındaydım. Sen 25'sin.
Hı. Bakın. Buralarda şey yok. Çünkü videodayım.
Şahin.
Videodayım. Kapatır mısın?
Şahin.
5 dakikalık videodayım.
Maske şeyin gelmiş.
Evet, gördüğünüz gibi böyle.
5 adet maskeyi.
Evet, bir dakika videoyu durduruyorum, baskın yedik.
Alabilirsiniz. Onu
Evet arkadaşlar, geldim. Küçük baskın yedik. Babam işe gidiyordu. <laughs> Babam dediğim gibi işe gidiyordu. Geceleyin gidiyor bazenleri. O üstüne istemişti de onun için.
Sana koyalım mı?
İşte gördüğünüz gibi bu şekilde maske için dezenfekte yapana geçelim. Dezenfekte yapanı için şöyle. Dezenfekteler biliyorsunuz. Dezenfekteler benim bazen dilim dönmüyordu, özür. Maskeler artık satılıyor ücretsiz bir şekilde. Ama kod gelmedikleri için kodlar gelmiyor. Çünkü belediye ben de tutusu saydıramaz yani. Yavaş yavaş. Bugün 63 milyon kişi herhalde atmışlar duyduğum kadarıyla, hatırlamıyorum. Şimdi mesela anneme de şimdi kod gelmiş mesela. Hepinize yavaş yavaş bir şekilde geliyor. Mesela kod söylene 2 gün mü oldu hatırlamıyorum. Sonradan geldi. İlla hemen gelecek hali yok. Onun için de söylediğim gibi dezenfekte yapana geçelim. Dezenfekteler ücretsiz olarak satılmıyor biliyorsunuz. Çok pahalılar. Ben şimdi size göstermeyeceğim bunu. Malzemelerini vereceğim. Şimdi bir kap alıyorsunuz abi. Fıs fıslı bir kap. Çünkü sıkacaksınız, fıs fıslı bir şey olsun kap olarak. Kabın içine bir yemek kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı elma sirkesi, ne bileyim armut sirkesi, şeydir meydir. İstediğin bir sirke koyabilirsin. Bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı da limon suyu. Yani limonu sıkıyorsunuz. Yani öyle. Hazır limon suyu da almayın. Normal el yapımı limonu sıkıyorsunuz, kaşığa koyuyorsunuz. El yapımı olsun. Üçünü koyduktan sonra ılık bir su üstüne katlıyorsun, işte ne kadarsa kap işte ne bileyim 500 milimdir falan filan. Üstüne gelene kadar full üstüne suyu atıyorsunuz. Aynen bu şekilde olacak. Bu karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz, sıkıyorsunuz misler gibi. Bildiğim kadarıyla karbonat elma sirkesinin kokusunu bastırıyor. Limon suyu da şeyleri öldürüyor. Öyle bildiğim kadarıyla öyleydi. 8 dakika olmuş. Böyle de olsun videomuz. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu da bilgi videosu olsun. Ve bye bye.